Başlamıştım. Hello. Kızlar bu var Dilan'ın çantasında. Böyle bir nemlendiricisi varmış. Bir deneyelim bakalım. Başlayayım mı ya? İlk videomuz Çağrı'yla tatlı mı denesek İstanbul'da meşhur olan tatlıcılara mı gitsek, ne yapsak? Çekmemizi ister misiniz? Hı? Ve fırçası varmış. Sanırım bununla allık sürüyor. Başka ne var? Böyle bir gloss varmış. Sephora'nın gloss'u. Ay kızlar bu gloss çok güzel. Bunu hemen çalıyoruz. Koltuğun arasına sıkıştırayım. O gittikten sonra Dilan'a fotoğraf atayım, diyeyim ki aşkım bu ay gloss'unu düşürmüşsün, koltuğun arasına sıkışmış. Bu çok güzel. Bunu aldım. Çaldım bunu kızlar. Susun. Kızlar susun, tamam mı? Sakın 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 sakın. Ay bir yer bulamadım ya. Diyeceğim Dilan'a, demeyin demeyin, sizi gebertirim kızlar sakın. Sevgililer aşkım. Ne yapayım, çok beğendim vallahi yani. Ben de ona bir çok şey veriyorum. Yüzümde güzellik gelmiş diyenler kızlar, ben güzel değil miydim önceden kız? Aşk olsun. Eniştemin boyu 1.80 ama benim boyum uzun olduğu için hemen hemen aynı boydayız. Kısa görüyorsunuz ama uzun tabii ki de. Enişte yok ki şu an. Enişte gitti. Ay! Enişte gitti. Enişte yok. YouTube kanalıma hiç abone olmuyorsunuz. Instagram takip etmiyorsunuz. Ben neyin vlogunu çekeceğim yani? Abone olun ki ben vlog çekeyim. Ağzım tatlansın. Bunu yapsanız bile ben üşenmekten çekmem büyük ihtimal, ama çekeceğim vallahi en kısa sürede. Abone misiniz? Enişte yayında yok ki. Yok kimse. 21 yaşında aşkım. Başka soru. Nasıl tanıştık? Berkay'ın kanalına YouTube çektik. Oradan bakabilirsiniz.
Bugün niye aktif değildi kızlar? Bugün evde çok işim vardı. Buzarı'yı veterinere götürdüm. Aşısını yaptık yine. Ağzında uçuk çıkmıştı malı. <laughs> Benim kedim çok büyüdü ya. Daha 6 aylıkken bu kadar büyükse ben bunu, bu başak hayvanı gibi bir şey olur yani, anlamadım. Hayır. Gel. Zara. Bak yine kendini kaşıyorsun. Yarın yayınlanacak. Benim de 6 aylık ya kızlar. Ay valla hani böyle şimdi kedi sahipleniyorlar ya. İşte benim kedim sevdirmez, benim kedim şu. Hep bana böyle bir şeyler diyorlardı ama kedi hiç anlattıkları gibi değil. Benim kedim aynı köpek gibi. Vallahi kızlar mesela ben 4 gündür kaç 3 gündür yoktum. Beni full, beni yalamayan kedi beni yalıyor, seviyor böyle. Öyle özlemiş ki yanımdan asla ayrılmıyor. Asla. Onu. İşte ne zaman gelsin ya. O çok açmıyor, bilmiyor TikTok yayını pek fazla. Sonunda doğru kişiyi bulduk biliyorsunuz. <laughs> O yüzden çok fazla bilmiyor hani yayın mayın. O birazcık farklı. Ama inşallah gelir. Maşallah ya, evet ya, açmıyor. Ay Dilça, Dilça. Officials, thank you canım. Hani gelmedi ki, gelsin kız. Bir baksak. Ben 24 yaşındayım hayatım. 24 yaşındayım. Ama beyin yaşımı soruyorsan 5. Belki 6 olabilir yani. Yavaş yavaş beyin yaşım büyüyor. Dilan uyuyor ya. Yapma. Ay çakmağımı almış oyun oynuyor. Zara. Hayır. Ben size diyorum köpek bu köpek. Bak bak. Bak.
<laughs> Bakın. Getir. Getir Zara. Zara getir. Getir Zara. Zara getir onu bana. Bitmiş çakmak bu arada. Öyle canım, benle olan enerjisi hep yüksek olur. Takıl bana, enerji dolu ol hayatım. Hayatını yaşa. Kız ben sana ne diyorum? Benim kediler sahiplerine benzer. Bak bu ben yani ben. Beni kazandıracaksanız PK atalım birileriyle. Kimle atalım ya? Rastgele birine gönder dedim.
Yayınlar.
Ay yanlış oldu ya. O kim? Tanımıyorum. Hızlı davet yapmayalım ya. Çıktım çıktım. Hülya, ay Hülya aşkım, Hülya nerede ya? Hülya nerede? Davet etme kapalı Hülya'nın. Alamıyorum ki. Benimki açık. Benimki açık mı? Yo, benimki kapalı. Durun. Açtım. Hülya şu an istek atabilir bana. Yemek mi yiyor? Ne yiyor ya? Hülya geçen şey dolma falan yapmışlardı. Sarma. Allah'ım benim canım son zamanlarda kuru dolma oluyor böyle ya. Nasıl çekiyor ama böyle kıvamı yoğun bir dolma. Onu yapsam mı ya? Bugün yapmayayım, yarın yapayım ben. Burada satılıyor zaten bence. Canım ondan mı yapsam ya? Ne yapsam? 100K beğeni gelmiş. Ay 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 ay. Ama beni YouTube'dan bari abone olun da. Yok aşkım, gitmeyeceğim. Kaç kiloya düştün? Vallahi şu an herhalde bir 50, 59 olabilirim yani. Dilara Pusa YouTube kanalımın ismi. Al. Al gel. Al mama. Al mama. Al mama gel. Gel Zara gel mama gel. Gel.
Ya o ortamda bazı kişiler var ya. Ya bunun açıklamasını niye yapıyorum ki? Saç maskesini paylaşayım vallahi. Ona bir bakayım. 5 dakikaya geliyormuş. Kim? Kim geliyor 5 dakikaya? Yazdı mı? Hülya mı? Ha. Tamam gelsin, ben buradayım. Al gel. Bak bak. Bak kaçıyor. Gel. Zara. Zara. Evet gelmiş olabilir aşkım. Arkada konuşmuş olabilir. Ya siz niye her şeyi bu kadar çok merak ediyorsunuz ya? Artık rahatsız ediyor yani sizin bu kadar her şeye didik didik merakınız. Benimle ilgili olabilir yani. Ben biliyorum en azından. Arkada konuşuluyor yani. Ben her şeyi böyle sosyal medyaya yansıtan bir insan değilim. O ciddi bir şey olunca yansıtıyorum ama. Esra teşekkür ederim. Buraya da şey sürdük, güzel durmadı sanki değil mi kızlar? Evet canım. Yaptım. Ne oldu? Biz attık. Yakaladım. Hayvan gibi olmuşsun canım. Eskisi gibi değil ki. Otur. Hayır. Otur. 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 Hayır. Bak. Bak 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 bakın. Oo. Ne büyümüş mü? Kız eşek kadar olmuş bu ne? Oh, burada dur, burada dur. Hayır. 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 Kızlar eğittim. Kedi eğitilir. Kediler de eğitilmez diye. Ben bu kediyi eğittim. Ayşenur teşekkür ederim. Ece hani benim aslanım ya?
Tanımıyorum onu. Niye bana istek atıyor? Ya çok tatlı. Evet. Bak istemiyor şu an. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Evet. Hayır gidemezsin. PK mı atayım? Durun. Ya ama kime atacağım bilmiyorum ki. Kim var? Hiç kimse yok şu an kızlar.